Usta TV ekranlarından herkese merhaba, ben Tümer Ferhatoğlu. Yayın bazen geliyor, bazen gidiyor. Evet, sizde de mutlaka böyle şeyler denk gelmiştir. En basitten en zora doğru gitmek gerekiyor her zaman için arızayı bulurken. Tırmandığım için biraz da nefes nefese kaldım, artık o kadar olacak. Şimdi arkadaşlar, F konnektörün hemen dibinde bir sorun var. Evet dostlar, F konnektörümüz bu. Şöyle güneşe getireyim. Bakın içine. Buraya kadar su girmiş ve su içerisinde buradan enerji geldiği için de oksitlenmiş. Şimdi F konnektörü bir sökeceğim. Bir görelim bakalım içi nasılmış. Evet arkadaşlar, mal bu. Bakın buradan enerji geldiği için içerisindeki o iyonlarla birlikte, yani o mineral vesairelerle birlikte iletkenlik oluşmuş. İşte bu durum daha ileri seviyelere giderse buradan suyu alıp yani televizyonun tüner kartını da bozabilir, tüneri de bozabilir. Hatta ve hatta fazla akım çektiği için televizyonun beslemesini de zora sokabilir. Bu durumlardan kesinlikle sakınmanız gerekiyor. Eğer imkan varsa şurada hemen göstereyim. LNB'nin alt kısmında şöyle bir kapak var. O kapağı aşağı indirdiğinizde su almasını ciddi anlamda engelleyeceksiniz. Eğer yok, öyle bir kapağınız yoksa da tepesine 5 litrelik bir pet şişenin alt kısmını kesip oraya koyarsanız hem UV ışınlarından LNB'yi korumuş olursunuz, hem de kablolarda böyle sorunları engellemiş olursunuz. Tabii kaliteli kablo kullanmak, F konnektör kullanmak da bu işin en önemli kısımlarından bir tanesi. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımızın sürekliliği için bize <laughs> destekleriniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip sosyal mecralarda lütfen bizi paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.